Evet, geriye dönelim. Şimdi İslam dünyası bir kuraklık yaşıyor. Varsın birileri bir yeri kendilerine göre bağ bahçeye çevirdik desinler. Fakat kuru teselli, bağışlayın, demagoji, diyalektik, hiçbir şeyden haber olmayan, sürü gibi yalancı sözler arkasından sürüklenip giden insanlar bu yalanlara kansalar bile, fakat meleği âlânın sakinleri acı acı tebessümle karşılıyordur bunu. Meleği âlânın sakinleriyle aynı duyguyu yeryüzünde paylaşan insanlar da acı acı tebessümle karşılarlar onu. Her yer çok mükemmel efendim, güllük gülistanlığa döndü. Heyhat, nerede o? Ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül, gel o bayıltan renginle gönlüme dökül. Vaktidir ağlayan gözlerimin içine gül. Ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül. Yeniden her şey onun ruhlarda derinlemesine, duyulmasına kalmıştır. Onu duyduğunuz zaman sizin o iç duyuşunuza icabet buyurur. Davetiye gibi kabul eder, ruhuyla gelir, manasıyla gelir, mesajıyla gelir. Siz farkına varmadan kalpleriniz paylaşır, onunla o duyguyu, o yüksek duyguyu paylaşır. Böyle ki, öyleyse bir bahçe ki görmezse terbiye timar, çalı çırpı sarar haristan olur. Birkaç asırdan beri terbiye görmeyen bağ ve bahçe, çalı çırpının sardığı bir haristana dönmüştür. Bu koskoca haristan cahiliye döneminde olduğu gibi, onun o tertemiz soluklarıyla birden bağistana döner, bostana döner, gülistana döner. Bunlar Zengi Türklerinin yazdıkları Farsça kitapların adları. Evet, dünyanızı yeniden öyle bir bağistan olmasını istiyorsanız, bence şart-ı adidir insanın ona teveccühü. Nerede biz, nerede bizim teveccühümüz, nerede onun teveccühü tam mı? Fakat olsun. O virtlerde hep ifade edildiği gibi sultanlar insanları davet ettiğinde bir tufeyli de onların arasında gelebilir. Ulan yaramaz sen de gel derler. Kendimize öyle bakarak, adımlarımızı öyle atarak bir sultana doğru yürüyoruz deriz. Teveccüh teveccüh doğurur. Bakarsanız bakarlar. Siz kendi dar bakışınızla bakarsınız. Fakat onlar namütenahi engin bakışlarıyla bakarlar. Ve onlar bakınca da birdenbire haristan, bağistan olur, gülistan olur.